Ne maske var, ne bone, ne de eldiven. Hatta birinde tişört bile yok. Elini önce ağzına sonra yufkalara götürdü, baklava tepsisine serdi. Bu görüntüler büyük tepki çekti.
Her tarafta temiz, hijyenik.
Süt banyosu yapan sütçü, turşuyla dönerle dans eden usta, ekmekle maç, fındıkta kulaç. Sosyal medyada fenomen olmak için paylaşılan görüntüler peş peşe geldi. Son skandal bu. Yarı çıplak baklavacı. Burası Adıyaman'da bir baklavacı. İşçilerden biri tezgah başında tütün sardı. Maske, eldiven, bone yoktu. İşçilerden biri tişörtünü çıkardı. Bir başkası da o anları kaydetti. Yufkaları tepsiye sermeden önce ağzına götürdü.
Bundan sonra
O baklavaları yiyecek olanları unuttular. Görüntüleri sosyal medyada paylaştılar.
Her tarafta temiz, hijyenik.
Görüntüler haliyle beğeni değil tepki topladı.